Merhabalar. Şimdi sizinle hayvan hayvanlar ve bitkiler nasıl korunur onları öğreneceğiz. Sokak hayvanları için evimizin önüne su kapları koymalıyız. Hayvanları korumak için şiddet uygulamamalıyız. Onlara taş atmamalıyız. Onların yuvalarını bozmamalıyız. Çevremizdeki çiçekleri ve bitkilerini bitkileri kopartmamalıyız. Ağaçlara çıkıp dallarını kırmamalıyız. Bahçemizdeki çimenleri kopartıp üzerine basmamalıyız. Kesilen ağaçlar yerine yeni fidanlar ekmeliyiz.
Merhaba. Sokak hayvanlarına yemek ve su vermeliyiz. Onları korumalıyız. Hayvanlara şiddet uygulamamalıyız. Onlara şefkatli davranmalıyız. Bitkileri solmaması için sulamalıyız. Bitkilere bakım yapmalıyız. Koparmamalıyız. Onların üzerine basmamalıyız.
Çevremizdeki bulunan bitkileri zarar vermemeliyiz. Onları ezip koparmamalıyız. Bunları çiçek, ağaç, sebze gibi gibi bitkilerle vaktinde sulayıp onları kap bakımlarını yapmalıyız ki canlı kalsın. Çevremizde bulunan sokak hayvanları su, yiyecek vermeliyiz ve onlara barınacak yerlerini hazırlamalıyız. Yaralı hayvanlarımızı görünce onları veterinere götürüp tedavi ettirmeliyiz.
Bitkileri korumak için yazın su vermeliyiz. Sokakta yaşayan hayvanlara kapla su ve yemek vermeliyiz. Sokakta yaşayan kediler için bir kedi evi yapabiliriz. Köpekler için de aynı şeyi yapmalıyız.
Merhaba arkadaşlar. Sokak hayvanlarına yemek ve su vermeliyiz. Onlara şiddet uygulamamalıyız. Yazın sıcaktan, kışın soğuktan korunmaları için onlara bıra- barınak yapmalıyız. Bitkiler hay, ha, havayı temizler. Bazı bitkiler besin kaynağımızdır.
Onlara zarar vermemeliyiz. Hayvanları kendi besinleri kendileri karşılayamadıkları için onlara yemek vermeliyiz ve su ihtiyaçlarını karşılamalıyız.
Ayrıca bitkileri sulamalıyız, onları kopartmamalıyız.
Çevremizdeki bitkilere su vermeliyiz, onların üstüne basmamalıyız. Çiçekleri koparmamalıyız. Hayvanlar için bir kaba su koyup e, kapımızın önüne koyabiliriz. Onlara zarar vermemeliyiz. Or- artan yemeklerimizi kapımızın önüne koyabiliriz.
Merhaba. Bitkilerin güzel verilmesi için sulamalıyız. Sulamazsak solarlar. Sokakta kalan sahipsiz hayvanları korumalıyız ve on, onları doyurmalıyız. Ken, kedileri ve ve diğer hayvanları bar barınacakları bir kulübe yapmalıyız.
Hayvanları ve bitkileri korumalıyız. Kuşların ve karıncaların yuvalarını bozmayalım, yumurtalarını almayalım. Bakamayacağımızı, besleyemeyeceğimiz hayvanları eve almayalım. Yiyecek atıklarımızı çöpe atmayalım. Hayvanların yiyebileceği yere bırakalım. Özellikle yaz aylarında bitkileri sağlamalıyız, fidan ekmeliyiz.
Onlara fiziksel zararlar vermemeliyiz. Çevremizdeki bulunan bitki ve hayvanlar bizler için önemli canlılardır. Bitkiler havanın temizlenmesine yardımcı olur.
Hayvanlar ölmesin, kedileri de korkutmayalım. Kötü davrananları uyaralım. Çevremizi kirletmeyelim. Ben çöpümü sokaklara atmam. Çöp kutusuna atarım. Dünyamız kirlenmesin. Ağaçlara, çiçeklere zarar vermemeliyiz. Onların da canı var. Ben hayvanları da çiçekleri de çok seviyorum. Dünyamızı koruyalım.
Hayvanları korumalıyız. Sokağa çöp atmamalıyız. Sokakta yaşayan hayvanlara ekmek veya mama vermeliyiz. Gerekirse onlara barınak yapabiliriz.
Onları onlara sevgi ile yaklaşmalıyız. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.
Sokak hayvanlarına yemek ve su vermeliyiz. Onları korumalıyız. Onlara şiddet uygulamamalıyız. Onlara iyi davranmalıyız. Bitkileri solmaması için sulamalıyız. Onları korumalıyız. Üzerine basmamalıyız.
Bitkileri sulamalıyız. Onların kurumasına izin vermemeliyiz. Bitkilere zarar ver, verenleri uyarmalıyız. Hayvanlara zarar vermemeliyiz. Yardıma ihtiyacı olan hayvanlara yiyecekler vermeliyiz.